Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce gittiğim bir kahvaltı restoranında yediğim çok lezzetli ve tadına doyamadığım bir pişi tarifiyle geldim. Çok beğendiğim için hemen mutfağına girip yapan bayandan tarifini istedim. O da sağ olsun beni kırmayıp verdi. Bunun için gerekli olan malzemeler 3 su bardağı süt, 1 paket maya, yarım yemek kaşığı tuz, yarım çay bardağı çörek otu ekleyerek kek kıvamından biraz daha kalın akışkan bir hamur olana kadar yoğuruyorum ve yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamurumu bolca sıvı yağda kızartarak pişilerimi yapıyorum. Elinize hamurumuz biraz akışkan bir hamur olduğu için yapışmaması için dilerseniz suya, dilerseniz de benim yaptığım gibi sıvı yağın içine bandırarak böyle rahatlıkla elinizde şekil verip kızartabilirsiniz. İçi asla yağ çekmeyen böyle yumuşacık, puf puf kabaran çok lezzetli bir pişi oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.